Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte katman listesi part 2 çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ultrayı orta, en gıcık, kötü, poop diye bir şey var. Bugün Roblox oyunlarını şey yapıyoruz. Hadi başlayalım. Aa, kodları bulmaca 2. Kod bulmaca 2. Ortaya alalım. Aha, bu oyun. Bu oyun kötü aga. Bu oyunda da kaydırak arabalarla böyle kaydıraktan kayıyorsun. Sonra bir tane bir şey midesine giriyorsun. Yani güzel. Yani orta arkadaşlar, orta. Ha, böyle deliklerin içinden geçiyorsun. Ama ben bu oyunu pek sevmiyorum. O yüzden kötüye aldım. Haha, bu oyun orta olsun. <laughs> Ultrayı en gıcık, poop, çöp gibi çöp. Bakalım. Ben bu oyunu poop alıyorum. Evet, bu sınıf, ay bu ay konuşamadım. Bu oyun çok eğlenceli. Bu oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Böyle ama ben sevmedim. O yüzden ortaya alıyorum. O orta doldu. Evet. Ultra'yı. Squid Game Ultra'yı. Veteran 4 de Ultra'yı. Evet, bakalım. Bunda kimse bunda benim şeyim almıyor. O yüzden en gıcık diyorum lan. Rainbow Friends. Rainbow Friends. Rainbow Friends. Yani şey diyelim arkadaşlar, şey diyelim. Orta mı? Kötü mü? Orta diyorum hadi ya. Orta doldu. Evet, Color Block. Kötü. Gemi yapma oyunu. Ben sevmiyorum lan gemi yapma oyununu. Evet. Öyle parçaları buluyoruz. Böyle parçaların içinden alıyoruz. Başkalarının parçasını da alıyoruz. Yani bu oyuna orta diyelim ben. Sadece bir halat köprüsü. Bu oyun beni çok gıcık ediyor. Bu oyunda beni çok gıcık ediyorlar. Ama yani ben bu oyunu çok seviyorum. O şey yaptım. <laughs> Baba. Evet arkadaşlar, bu telefon, ay bu telefon diyorum. Bu oyun telefonlarda çok kastığı için, yani ben de telefondan girdiğim için çok kasıyor. O yüzden ben bunu en gıcığı alıyorum. Evet, son 3 oyun. Baller Arena. Ultra iyi lan. Baller Arena. Baller Baller. Doors. Ultra iyi. Brookhaven.
Kötü. Brookhaven kötü. Evet, katman listemiz böyle. Çöp gibi çöp işte gibi. Çöp gibi çöp, hiç kimse yoktu. Ultra'yı da çemberden sonra çıkan Squid Game, Speedrun 4, sadece bir ağaç köprüsü, Baller Arena ve Doors var. Ortada kodları bulmaca 2, sonra Y var. Sonra böyle işte duvarları kırıyorsun, oyunun adını unuttum. Sınıfta parti yapmaca. Rainbow Friends var. Collect the Body var. En gıcıkta da böyle oyunlar var. Ya da işte lan ben neredeydi lan? Olur blok kötü değildi. Ama kötü de sonra geldi. Aa. Bize en son neyi aldık? Kötüyü aldık. Evet arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Bay bay.